Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Go Kid'in papağan diye hayvanlar alemi diye bir şey varmış. Şöyle serileri de var. Yaparız eğer beğenirseniz. Minik blok diyor. Bakalım nasıl bir şeymiş. O kadar küçükmüş ki gerçekten zoomluyor. Şuna bakın ya. Görünmüyor bile. Bunu da açalım. Evet, açtık. Devam ediyoruz. İddiaya göre 49 parça diyor. Bakalım gerçekten öyle mi? 65 parça çıktı. Bir de buradan hesaplayalım. 3, 1, şöyle gitsek. 7, ben sayayım öyle geleyim. Sanırım 49 parçaya denk geliyor. Yapım başlasın.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, sonunda bitirdim. Bunun büyük gerçek Legosunu yapmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer ayrıca o kadar zorlayıcı ki eğer sakin ve normal bir hayatınız varsa ve sinir olmak istiyorsanız şoka gidip 59 sadece 60 liraya sinir alabilirsiniz. Çok sinir bozucuydu. Ayrıca çok ufak ama güzel yani. Kötünün vasatın üstü. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Güle güle. Cik cik cik.